Müge Hoca da öyle. Onlar da. Ama Rum'un baskısı her zaman var. Dışarıda da ne kadar tanınır, ne kadar mücadele, ne kadar engellenir artık.
Anladım.
Evet hocam, ben size son sözü vereyim.
Yani siyasi baskı çok.
Salamis ve şeyi de bir anlatalım. Deniz kapısını ve bitirelim. Çünkü son 15 dakikamız.
Evet. Deniz Kapısı 26 yıl kayboldu dediniz ortadan. Aslında Lefkoşa'da Eski Eserler ve Müzeler Dairesi'nin atölyesindeydi. Tabii uzun zaman beklemiş olabilir. Orijinaline uygun konservasyonu, restorasyonu yapılması istendiği için işte uygun boyanın, uygun malzemenin, uygun cilanın bulunması gerekiyordu. Hatta bazıları da Rum tarafından alınmıştır o malzemelerin. 2023 yılında başlandı kapı yapılmaya. Ben de göreve gittiğim zaman önümdeki ilk iş olarak onu gördüm. Dedim hadi 15 Eylül'de inşallah bitiririz de yerine koyarız ki önümüze bakalım, bitire bitire gidelim.
Evet.
Ve arkadaşlar sürekli olarak tıpkı bir nakış işler gibi gerçekten uğraştılar yani. Bakımını yaptılar sırf orijinalini bozmadan. Ve en sonunda işte 14 Ocak'ta gittik, orijinal yerine taktık. Ait olduğu yere. Tabii ki şimdi onun arka tarafı iki tane kapı var. Rüzgarın, olumsuz hava şartlarının içeriye girmesini önlemek için de iki tane cam kapı yapılacak oraya. İçerisinin de deniz tarafı.
Deniz tarafını. Deniz tarafını söylüyorsunuz değil mi?
Hep deniz kapısından bahsediyor.
Kara tarafından girişte de bir cam kapı yapılacak.
Kara tarafından girişe de çünkü kültür sanat amaçlı kullanmak istiyoruz.
Evet.
Belki müzik dinletileri olacak, belki
Tabii ki.
Çok güzel.
sergiler olacak, belki bazı konferanslar olacak. Oradan kapıdan rüzgar girer, olumsuz hava şartları girer. Yaptık yani, çıktık onun ihalesini de. Arkadan iki tane cam kapı yapılacak.
Liman tarafına da yapılacak.
Liman tarafına da, liman tarafındaki o demirler,
Evet.
Evet.
o çok kötü görünür.
Evet.
Onların bakımı yapılacak. Eksiklik gördük. Ön taraftaki ahşap kapı dedik yapıldı. Arka taraftaki kapı, hatta bir gece gittim, göremedim bile. O liman tarafından konteynerlar geçip göremedim kapının ne durumdadır.
Evet.
O konuda da aynen öyle.
Onu da isterseniz bahsedelim. Yani liman tarafındaki bu işgaller, vinçler o kadar kötü durumda.
Hı hı. Maalesef.
Kapıyı
Maalesef.
Yıllardır yazarız yazarız, hiç kimse dikkat almadı.
göremedim ben.
2018 yılına kadar
Onu da almak istiyoruz şimdi.
Siz,
ben liman başkanı
Tamam, yavaş yavaş.
evet.
olarak emekli oldum.
Onu hatırlasınız konuştuk.
Oraya ben tırların gelmesini yasakladım.
Yapacağım diye bitireceğiz yani.
Hatta bazıları yine inat etti.
Neyi?
Park etmesin.
O dönemin parasıyla 2000
Şeyi
Aynen yapıyoruz.
TL, 3000 TL cezalar kesildi.
Yapacağız onu. Belediyeyle de görüştük. Liman başkanıyla da görüştük. Arka tarafından 1-1,5 metrelik bir yer olacak.
2020 yılına kadar park yoktu orada.
Yanaşamayacak kimse oraya.
Evet.
İş limana yasakladıydı.
Onu da bir bakalım.
Sonradan demek ki gene
Şimdi Kemal Kaptan'la konuştuk.
ha,
Yazı yazdım ben müdürlüğüme, müdürlükteki arkadaşlar da gelecek.
Evet, evet.
evet.
Yani bir koridor belirleyeceğiz.
1-1,5 metrelik.
Bubalar çakılacak, kesinlikle bunun yapılması lazım ama Kemal Başkan dedi ki yani senin inisiyatifin ve sen eğer net durursan Çünkü onun kontrolünde olan bir alan.
Evet.
Evet, evet biliyorum.
Hiçbir şekilde vincin, kamyonun, sandalın, çerin, çöpün yanaşmaması lazım.
Yanaşmayacak.
İyi mi?
Ve turistin de belki de
Kesinlikle.
Kesinlikle, kesinlikle.
bir de özelleştirme söz konusu. Turiste yönelik de bazı şeyler yapabilir. Bilmiyorum yani limandaki düşüncelerin ne olduğunu.
Hatta
Çok gerçekten kötü görüntü var. Ben gittim kapıyı göremedim.
çok.
Evet.
Kapıyı çıkarıp alıp eski eserlere götürüp bakım yapacak olsak nasıl alacağız oradan?
Ya ya.
O kadar bir.
İnanın kapıyı söküp götürürseniz demirlikleri de diğerleri götürür. Ona göre dikkat edin.
O da var.
Hurdacı da alır Venedik dönemi.
Önemli.
İsterlerse içini de kullanırlar.
Pusuda yatan çok.
Ben bir şey söyleyeyim. Yani 30-32 yıl çalıştım Limanlar Dairesi'nde. Mağusa Limanı'nda. Kural tanımamak için efor sarf ediliyor.
Evet.
Yani siz düşünün, serbest bölgeye gidiyor adam.
Aynen.
Serbest bölgede park ediyor arabasını, çekip gidiyor. Serbest limana soruyorum ve bu tır çıkmadı. Nerededir bu? Bilen yok.
Alakayı var.
Ha, ne oldu? Bir gün canım sıkıldı, dedim ya 2 aydır bu tır dışarı çıkma, nerededir bu? Ne oldu bilir misiniz? Gümrüğü de aldık, bulduk, açtık. İçinde inanmayacaksınız hep ameliyathane, silah.
Pe.
Ha.
Pa!
Ve bu aletleri ben sorduğumda Sağlık Bakanlığı'na, Sağlık Bakanlığı'nın izniyle ithal edilebilir diye. Yani demek ki burada
Bilgisi var herkes.
İşimiz zor.
çok kötü işler dönüyor demek.
Kaçakçılık.
Vay Allah'ım, vay Allah'ım.
Ve biz Türkiye'ye bunu gönderene kadar canımız çıktı.
Evet.
Ama
Salamis'i de alalım
Hayır.
sorunlar çok.
lütfen.
Memleketin hali maalesef.
Evet, Salamis de en çok ziyaret edilen yerlerimizden biri.
Her taraf çürüdü.
Dolayısıyla bu kadar çok ziyaretçi alan bir yerin bizim erken erken çağdaş bir yapıya büründürmemiz, bakımını yapmamız lazım ki kötü reklam olmasın bizler için.
Tabii tabii.
Onlarda da bir dizi çalışmalar yapıldı. Sizin dediğiniz gibi demin yön gösteren işte yaşlılar için başka bir yönden gidebilecekleri, hatta Elif Hanım size anlatabilir daha detaylı bir şekilde onları.
Yani kısa parkur ve uzun parkur olarak ayırdık. Salamis'i kısa parkurun renk tonlarını daha yatay, yere yakın renk tonlarına, farklı renk tonlarına güzergahları belirledik. Çok güzel bir broşür tasarladık. Tasarımcı Doğu Akdeniz'den Hari Hanım'la çalıştık. Tabelalar tasarlandı, yeni tabelalar yapıldı, bilgi verici tabelalar. Broşür baskı yaptığımızda kentin uzun parkur, kısa parkurunu da işaretledik. Belli bir yaşın üstü adamıza geliyor çünkü. Yaşlı turistlere hani en azından uzunu dolaşmak isteyen uzun parkuru dolaşsın.
3 saat dolaşmak.
Bunlar yapıldı. Bazı yerlerde aydınlatmalar yapıldı. Yani onun dışında şimdi yeni protokol imzalandı Türkiye ile.
Evet, evet.
Küçük lokal bir müze yapılacak.
Girişine
Nereye hocam?
Girişe ve mozaik Salamis'e
teller.
Ha, Bravo.
Bir de mozaiklere basılmadan Bediz tarafından gene ve
Hangi girişe gidiyor?
He.
mozaiklere basılmadan yürüyüş platformu tasarlanacak. En azından mozaikler de korunsun Baf'taki gibi.
Rum tarafındaki gibi. Evet.
Evet.
Onu da halledeceğiz.
Güzel, güzel, iyi.
Ve belki inşallah lokal müze olunca Güzelyurt'ta Artemis'i belki getiririz artık buraya. Güzelyurt Müzesi'ndeki
Yerine.
Yerine.
eseri yerine gelmesi
Verirler mi size
Yerine
lazım.
Yerine.
onu?
getiririz.
Lütfen bana destek olun.
Biz destek.
Tabii ki olur hocam.
Tabii ki.
Her zaman, her zaman.
Evet.
Her zaman.
Evet.
Ait olduğu yere, yerine.
Ait olduğu yerde olması lazım.
Bravo, bravo.
Önemli olan odur. Ait olduğu yerdedir en doğru olduğu yer.
Ve bir de ben şey diye düşündüm, yani bir Roma döneminin belki günlük yaşamını canlandırabilecek, belki gösteri, belki ziyaretçilerin oturup da o gün bir günlük
Evet, evet.
Ne?
yaşamı algılayabilecekleri sinevizyon gösterileri falan gibi bir şeyler
Tabii ki, tabii.
Yani.
Hani Mısır'daki piramitlerin geceleyin ışıklandırması var ya.
geliştirilebilir belki Salamis'te.
Evet.
Evet.
Adamlar çölde bile o işi başardılar.
Evet, evet. Ha bir de
Göbekli Tepe'de de yaptılar aynı şeyi.
Evet.
Salamis'te tellerin tamirini sürekli yapıyoruz ama sağ olsun Gavcar mantarı meraklıları
Nam.
Evet.
Tabii.
O
teli çekeriz, siz çekin biz keseceğiz deyip kesiyor, sürekli polisleşiriz.
Yine çekeceğiz.
Yani umarım korur, yani Mağusalı sahip çıkar.
Bakalım.
Çok üzülürüz. Gerçekten inanılmaz bütçeler, para zaten ortada. Sürekli tel tamiri yapmaktan.
Zar zor yapıyoruz.
Çünkü görsel kirliliktir.
Evet, evet hocam.
Koruyamazsınız. Yani baş edemiyoruz mantarcılarla da.
Tuzla ören yerine de iki araba birbirine girdi.
Engomi'de de öyle.
O telleri
Ya evet.
Bu konuda ben de bir şey söylemek isterim.
tamir edilmesi lazım.
Hani telleme dediniz. Biz bir taraftan da sahillerle uğraşırız bilirsiniz.
Evet, evet.
Oraların korunmasıyla ilgili. Bizim de o bölgedeki tespitlerimiz özellikle Salamis'in ön tarafında araçla giriş yapılan noktalar var ve çok kirletiliyor oralar.
Bediz tarafında. Evet.
Çok.
Dolayısıyla biz bunu Yeni Boğaziçi Belediye Başkanı'na da söyledik. Yani oraların tellenmesi lazım. Ama tellemeden öte ihtiyacımız olan şey biraz da Çevre Bakanlığı'nı ilgilendiren bir şey. Bunların yerel yönetimlerce çevre zabıtaları oluşturularak tellendikten sonra drone uçuşlarıyla
Denetim
Heh.
ya da işte bu çevre zabıtalarının yaka kameralarıyla izlenmesi lazım ve oralara giriş yapan insanların caydırıcı cezalarla sokulmaması lazım.
Evet, evet.
Bu hem arkeolojik alanların korunması için hem çevrenin korunması için.
Yani özellikle Silver Beach'in olduğu kısım birinci derece sit alanı ve Salamis'in limanının olduğu kısım.
Aynen.
Yani oradaki kaçak yapıların şikayetçisi olduk.
Evet.
Davalar başladı.
Evet.
Ama ne mücadele ettik yani bu şeyleri kaldırmak için ve yerel yönetimler biz şikayetçi oluyoruz. Dava dosyası açılır. Yerel yönetim kalkar çalışma izni vermeye devam eder. Yani
Kötü olan her zaman eski eserler ve müzeler dairesi oluyor.
hep öyledir, öyledir. Evet.
Zaten işte gerek şehirciliktir, gerek belediye, nasıl olsa eski eserler, işte anıtlar hayır diyecek, biz iyi diyelim.
Evet. Hayır diyecek, yok diyecek.
Önümüze gelir proje, siz her şeye hayır dersiniz, siz zorluk çıkarırsınız. Nasıl? Zaten onlar biliyor zaten burada bu yapılmayacak. Ama kendisi iyi görünsün diye evet yapabilin belki. Git sor eski eserler izin verirse sana ben de veririm. Yani günah keçisi eski eserlerdir. Ben bunu gördüm açıkçası bu göreve geldikten sonra.
Evet, çok teşekkür ederiz. Bir şey var mı?
Teşekkürler.
Son Son.
Evet veyahut hayır şeklinde bir yanıt rica edeceğim lütfen. Duyuyoruz limanın özelleştirilme isteğini. Surlar bizim eski eserler bünyesindeki korumamız gereken kültürel
Birinci derecede.
Evet.
Evet, birinci derece.
mirasımızdır. Size hiç danışılıyor mu şartname hazırlanırken özelleştirecek?
Ben söyleyebilir miyim onu?
Evet veyahut hayır.
Kemal Bey'e geçen gün ben bunu sordum. Dedim ki basından sürekli duyuyoruz bunu. Yani eğer bir özelleştirme durumu olacaksa bizim paydaş olmamız lazım Kemal Bey dedim.
Vaktimiz kalmadı.
Kesinlikle.
Kesinlikle dedi.
Maddeleri koyarken.
Evet, kesinlikle olacaksınız dedi.
Benim de çok var ama bitti.
Henüz o aşamaya gelinmedi. Dolayısıyla ısrarcı olduk, sorduk.
Emine Hanım gitsin
Herhalde göz ardı etmezler.
Yok yok, duyarlıdır Kemal Bey.
Kemal Bey de duyar.
Esas bilgili
Evet,
Evet.
odur zaten benim gördüğüm.
duyarlıdır. Beni de telefoniyen aradı. İşbirliği yapalım dedi hatta.
Yani ben bilgili adamı koymazlar
Evet.
Tamam dedim, geleceğiz.
müdür, diğer şeyi gibi.
Her türlü işbirliğine hazırız biz. Yeter ki
Dışarıdan getirir öğretmenin asistanı
Koruyalım.
ülkemiz için güzel şeyler olsun, kültür mirasımızı koruyalım ve tanıtalım.
oraya.
Evet, ben teşekkür ediyorum Emine Hanım'a. Bir kitabımızı hediye edelim. Rıfat abiyi çağırıyorum. Rıfat abinin yazımını yaptığı bu söyleşilerin ilk katılımcıları.